Aslında ilk içeriğim için biraz sonra konuşacak olduğum diziden çok daha farklı bir konuyu konuşacaktım. Ama dünyanın çivisinin çıktığı şu günlerde kötü şeylerden konuşmak istemedim. En azından bunu ilk içeriğim için yapmak istemedim. Bu demek oluyor ki hep iyi filmlerden ya da dizilerden konuşacağız. Elbette bu mümkün değil. Nasıl her değerli ve iyi olan şeyler az, değersiz ve kötü şeyler çoksa maalesef ki kötü filmler ve diziler de çoğunlukta. Belki bu yüzden bir iyi dizi konuşurken üç kötü dizi konuşacağız. Ama bugün kömür madeninden çıkan elmaslardan biri olan Börü'yü konuşacağız. Alper Çağlar imzalı Dağ ikinin elde ettiği başarı sonrası yapımcılar şive komedisi, drama ve mafyacılık dışında da bir şeylere yatırım yapabileceğini anlayıp bu tarz diziler yapmaya başladılar. Milletimizin milliyetçilik duygularını sömüren yatırımcıların yaptığı yatırımlar tabii ki de başarılı olmuştu. Yatırımlarının karşılığını fazlasıyla almışlardı. Zaten bir iş yapıyorsan tabii ki kazanacaksın. Ondan yana bir sıkıntı yok. Ama o işin içini ne kadar doldurarak kazandığın önemli olan. Diğer yapımcılar işin içini tam doldurmadan kanallarla anlaşıp yayına girmişlerdi. Tüm bunlar oluyorken Börü daha yeni yeni oluşmaya başlıyordu. Alper Çağlar kaleme döktüklerini bir de bu şekilde çizimlerini yapıyordu. Bu yapılan çizimlere storyboard deniyor. Genelde film veya reklamlarda senaryonun çekimden önce görselleştirilmesi için kullanılan bir teknik. Ancak ülkemizde her şey çok hızlı geliştiği için zaman kaybetmemek için dizilerde bu teknik pek kullanılmaz. Dizileri boş verin, ülkemizde filmlerde bile bu tekniği pek kullanmazlar. Mesela Arif ve iki yüz on altı ve Kelebeğin Rüyası bu tekniği kullanan projelerden birkaçı. Bu tekniği de Türk dizisi için kullanıyor olabilmek güzel bir detay. Zaten dizileri pek sevmediğini, Börü'yü de mecburen bir dizi olarak yaptığını söyleyen Alper Çağlar, belki de bu yüzden her bölümünü bir film kalitesinde hazırladı ve çekti. Oyuncuların birçoğuna zaten Dağ ikiden aşinayız. Dizi çekimleri başlamadan önce oyuncular Antalya'da gerçek mermiler eşliğinde silah eğitimi ve dövüş eğitimi aldılar. Dizimiz altı bölüm ve her bir bölümü birer saat. Aslında buradan bile dizinin para kaygısı olmadan yapıldığını anlayabilirsiniz. Dizimizin konusu otuz dört elli yani Börü Kod adlı polis özel harekat timinin iki bin on dörtten on beş Temmuz'a kadar yaşadıkları operasyonları konu alıyor. Dizideki çoğu karakter ve operasyon gerçek. Tabii ki Alper Çağlar'ın ufak dokunuşları mevcut. Bölümlere gelecek olursak bu videoda ilk bölümü inceleyeceğim. Dizimiz her bölüm Türk tarihine damga vurmuş insanların söylediği sözlerle başlıyor. İlk bölümde Mustafa Kemal Atatürk'ün bu sözüne yer vermişler. Bir anlatıcı bize Börü'yü anlatırken ilk gerçek olayımız Reina saldırısını izliyoruz. Terörist silahı sağa sola çevirerek ateş ediyor. Yani eğitimsiz olduğunu açıkça gösterilmek istenmiş. Bu olayın ardından iki bin on dörtte Diyarbakır'a bir operasyona gidiyoruz. Turan'ın uzaklaştırılması tam da bu operasyonla bitmiş. Bu vesileyle Turan sayesinde ekiple tanışıyoruz. Ve yine Turan sayesinde operasyonu dinliyoruz ve operasyon başlıyor.
Börü! Ne diyoruz? Ne diyorlar?
Operasyonu dinlerken bile silah tutuşları çok doğru yapılıyor. Tıpkı burada, Burada, burada ve de burada olduğu gibi.
Geliyorum aşkım, geliyorum bebeğim. Hayatını sikeceğim, geliyorum.
Parmaklar sadece ateş edildiğinde tetiğe gider. Bu silah kullanmanın en basit kuralıdır. Kol kola okula ilerlerken el işaretleri kullanılıyor. Tıpkı burada, burada ve de burada olduğu gibi. Birkaç teröristi indirdikten sonra şarjör kontrolü yapılıyor. Ne de olsa diğer dizilerdeki gibi sınırsız mermimiz yok. Görüş açı avantajına çok dikkat ediyorlar. Tıpkı burada, burada ve de burada olduğu gibi. Çoğumuz oyunlarda bile bu kadar dikkat etmiyorken Börü buna çok dikkat ediyor. Mesela burada Barbaros ses kastığı için teröristin oradan geldiğini biliyor. Bu yüzden terörist onu göreceği şekilde mevzilenmek yerine görüş açı avantajını kullanıyor ve terörist daha Barbaros'u görmeden Barbaros teröristi indiriyor. Bu operasyondan sonra kendimizi poligonda buluyoruz ve ilk sahnede gördüğümüz arkadaş Kaya timimize katılıyor. Börü'nün geleneği olarak da Turan'la atış testine tabi tutuluyor. Poligonu bitiren kişi şarjör kontrolü yapıyor ve silahını olması gerektiği gibi güvenli bir şekilde kapatıyor. Daha sonra yeni bir operasyon için toplantı yapılıyor ve olay yerine gidiliyor. Keskin nişancımız Asena bilgi akışını sağlamak ve adam eksiltmek için başka bir çatıya çıkıyor. Ama tabii ki tek çıkmıyor. Olması gerektiği gibi onu koruması için bir polis arkadaşımız eşlik ediyor. Aslında ilk operasyonda da Asena mevzilendiği yerde yine onu koruması için bir polis arkadaşın eşlik etmesi gerekiyordu. Bu tip detaylar iyi eğitimin yanı sıra bir de iyi bir danışmanla çalıştıklarının göstergesi. Ya da en azından bir danışmanla çalıştıklarının. İlk defa yakın dövüş bir sahne izliyoruz dizide. Ve o da hiç sırıtmıyor açıkçası. Tüm bunlar oluyorken de aynı zamanda vatandaşlar binadan tahliye ediliyor. Ve yine olması gerektiği gibi polislerimiz vatandaşlar tarafından tanınmamak için maske takıyorlar. Dizide çok güzel siyasi göndermeler var. Ancak siyasetten çok diziyi konuşmak istediğim için sadece bir örnek vereceğim. Behçet Başkan, İrfan Başkan'ı ziyarete gittiğinde aralarında şu diyalog geçiyor.
İlk geldiğimde arkanda Atatürk portresi vardı. Geçen hafta kaldırdılar. Duvarlarda sanıyorlar gücü.
Daha sonraki ziyaretinde ise Behçet Başkan gerekeni yapıyor.
İnatçı adamın tekisin Behçet.
Öğretmenime çekmişim.